Kişisel temizliğimizi nasıl sağlarız? Ellerimizi sık sık su ve sabunla en az 20 saniye süreyle yıkamalıyız. Bulunduğumuz ortamın havalandırılmasına dikkat etmeliyiz. Ellerimizle gözümüze, ağzımıza ve burnumuza dokunmamalıyız. Öksürme ve hapşırma sırasında kağıt mendil kullanmalı, yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanmalıyız. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçınmalıyız. Kişisel eşyalarımızı kimseyle ortak kullanmamalıyız. Bol bol sıvı tüketmeli, sağlıklı beslenmeye dikkat etmeliyiz. Geç yatmamalı, zinde olmak için uykumuzu tam almalıyız.